Ahmet bir gelsene abi.
Geldim.
Gel bir otur bakayım abi şuraya.
O ne ya?
Abi böyle bir alet bulduk yeni.
Nasıl alet? Koltuk bu.
Otur bakayım, koltuk normal koltuk. Otur, korkma, bir şey olmayacak.
He şey.
Ayaklar şu arkaya otur iyice.
<laughs> Allah'tan komedyeniz de.
Şu ayaklarını da şunun üzerine koy. Heh, şöyle koy.
Şöyle mi?
Şöyle yani basabil.
Şu.
Şimdi ben fazla dokunmak istemiyorum da yani şöyle açsana kardeşim şunu şöyle al.
Şöyle. Ama böyle çok şey ya.
<laughs> Tamam.
<laughs> Şöyle açayım dur. Heh, hazırım.
Öyle olmak zorunda.
Ne bu?
Bu türküyü bir daha okuyabilir misin?
<clears throat> Okurum.
Oku bakayım.
Yaradana kurban, yaradana, yaradana, yaradana hayran, yaradana, yaradana, ne yapıyorsun? Narana, yaradana hayran, yaradana, şey bu titriyor.
Devam et, devam et.
Başka türkü söyleyeyim, bu ona uymuyor ya.
Söyle, <laughs> söyle. Söyle.
Ha?
Söyle bakayım.
Nasıldı ya öbür türkü?
Bahçe duvarından açtı.
Bahçe duvarından açtım. Bahçe duvarından açtım. Sarmaşık.
Bir dakika, film nasıl film oldu?
Harika bir film oldu.
<laughs> Tavsiye ediyor musun yani, gelsinler mi arkadaşlar?
Tabii tabii 2 Mart'ta vizyonlara girdi.
<laughs> Güzelmiş abi koltuk.
Çok güzel beyaz.
Ha?
Harikaymış bu.
<laughs> Tamam, sen burada devam et abicim, biz devam edelim.
Ben bütün programı harika.
Tamam, teşekkür ediyoruz kardeşim, sağ olasın.
Allah razı olsun.
Güzel ya.
<laughs> Titretti. Yanaklar.
Beyazıt bir. <laughs>
Bir dakika.
Hadi hadi.
Evet, evet, evet.
Bir dakika.
Hadi hadi hadi.
Müziği kesin müziği lütfen, lütfen.
Bir dakika.
Aa, olmaz öyle.
Evet.
Gemilerde talim var, var yar.
Elim var.
Yok yok. Yok yok. Yok yok, çok pis bir şey, alışkanlık yapar. Allah muhafaza. Gerçekten de.